Merhabalar sevgili Yasam Destek T V dinleyenleri, sevgili anneler ve anne adayları. Ee, ben bu videomda şimdi sizlere emzirme ile ilgili bilinmesi gereken konular üzerinde bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ee, doğru emzirme nasıl olur? Ee, sütünün gelmeme nedenleri nelerdir? Neler yapmak lazım? Ee, emzirmenin anne üzerindeki etkileri, bebek üzerindeki etkileri, kısaca şunlara bir e, değinmek istiyorum. Bu sizin hem e, emzirme ile ilgili hem fikirlerinizi değiştirebilir, hem kafanızdaki bazı soru işaretlerini kaldırabilir, hem de bazen yapmanız gereken neler var onları size hatırlatmak babında e, hazırlanmış bir video olarak da düşünebilirsiniz sevgili dinleyenler. E, şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Emzirme süresi çok önemli. Emzirme süresinde gerçekten hem e, süt artımınız oluyor. Yani yirmi dakika bir memeyi, yirmi dakikada bir memeyi emzirirseniz eğer e, her geçen gün sütünüzün daha da arttığını göreceksiniz. E, ve bebeğinizin her geçen gün daha sağlıklı olduğunu, daha güzel kilo aldığını ve daha iyi hissettiğinizi, ikinizin de yani kendinizi iyi hissettiğinizi fark edeceksiniz. Anneler için de bu çok kolaylık olacak, bebekler için de çok kolaylık olacak. E, uzayan emzirme süresi büyüme ve bilişsel işlevleri olumlu etkiliyor. E, bebeklerinizde kronik hastalıklar ya da işte obezite gibi sorunlar olmayabilir. Ergenlik dönemlerini çok daha rahat atlatabilirler ve ben birçok videomda da bunu söylemiştim. Ee, en az iki yaşına kadar emzen, emen bebeklerde e, bağışıklık sistemi gerçekten çok güçlü oluyor ve o bağışıklık sistemi üzerinden ömür boyu e, hayatlarını idame ettiriyorlar. Yani e, bir insanın bağışıklık sisteminin güçlü olup olmadığını anne sütünü ne kadar emmesiyle doğrudan orantılı olduğunu uzmanlar söylüyor sevgili dinleyenler. dört ayın üzerinde anne sütü içen bebeklerin ergenlik döneminde obeziteden kurtulduğu araştırmalar arasında yine görülmüş. Ee, yani bebeğinizin asla obezite olma gibi bir sorunu olmaz dört ayın üzerinde emziriyorsanız. Ee, gönül ister ki daha fazla emzirmek ama belki de hani vaktiniz olmayacaktır ama en azından altı ay kadar emzirmeniz gerekir bebeğinizin. Uzarsa ne mutlu size. Ee, şimdi erkek bebekler kızlardan çok daha süt emiyorlar, evet. Çünkü biraz önce size de bahsettim. E, sütü ne kadar çok emerse bebek o kadar süt artımı olacaktır. Kız bebekler erkek bebeklere göre biraz daha az emdikleri için e, memeleri çok daha fazla boşaltmıyorlar. Memeler uyarılmadığı için, fazla boşalmadığı için de süt e, artımı ona göre daha az olduğu söyleniyor uzmanlar tarafından ve dolayısıyla hani bu sizin kafanızı e, böyle bulandırmasın, e, sütüm yetmeyecek işte falan diye düşünmeyin. Zaten kız bebekle erkek bebek arasında istenen orantılar da bellidir. Kız bebek her zaman erkek bebekten daha az kilo alması beklenir. Daha boyunun kısa olması beklenir.
E, dolayısıyla hiç kafanıza takmayın bu durumu. Siz emzirmenize bakın. Ondan sonraki Allah kerim. Yani çocuğunuz zaten çok süt emen o kadar hızlı büyüyecektir. Ne kadar çok süt emzirirseniz o kadar çocuğunuzun daha hızlı toparladığını göreceksiniz. Bir de şuna değinmek istiyorum. Gerçekten e, süt emen, e, altı ayına kadar emen çocukla emmeyen çocuk arasında fark vardır. Bir de emzirme bebek ölümlerinin önlenmesinde gerçekten yüzde on üç kadar falan etki gösteriyor. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka emzirmemiz gerekiyor sevgili anne adayları. Emzirmeyen anne nasıl olur derseniz, emzirmeyen anne sürekli her şeyi mükemmel isteyen anne ama çocuğuna vakit ayırmayan anne. Aynı zamanda böyle yatakta yatayım hani bebeğim emsin diye hani başkalarına bırakan anne. Birazcık çaba göstereceksiniz sevgili dinleyenler. Bebeğinizi emzirmek için elinizden geleni ardınıza bırakmayacaksınız. Biraz atik olacaksınız. Biraz e, zamanı değerlendireceksiniz. Çünkü zaman geçtikçe e, zaten sütünüz olmayacak. Sütünüz olmadıkça da bebek artık sizinle bu emme diyaloğu içerisine girmek istemeyecek. Dolayısıyla da emmeyecek bebeğiniz. Yani elinizi biraz çabuk tutmanız lazım doğumdan hemen sonra. Evet biliyorum biraz sancımız olacak, ağrımız olacak vesaire. Hani normal doğum yapanlar sezaryenlere göre biraz daha bu konuda şanslılar. Çünkü normal doğumun nasıl söyleyeyim nekaat dönemiyle sezaryen doğumun nekaat dönemi aynı olmuyor. Dolayısıyla normal doğumdakiler biraz daha şanslı olabilir ama sezaryendekiler de birazcık canlarını dişlerine takıp bu durumun üstesinden gelmeleri gerekiyor. Sevgili dinleyenler, memedeki çatlaklara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bu memedeki çatlaklar hem annenin süt vermesini engelliyor hem bebeğin daha kaliteli süt emmesini engelliyor. Dolayısıyla süt oluşumunu da engelliyor bu anlamda. E, mutlaka ve mutlaka meme çatlaklarına da dikkat edilmesi gerekiyor. Bir an önce de tedavi edilmeleri gerekiyor. E, diğer bir konu aşırı su tüketimi. Aşırı su tüketiyorum ama sütüm olmuyor diye söylenenler de olabilir. Bana gelen yorumlar arasında da görüyorum. Aşırı su tüketimi illa sütünüzün olacağı anlamına gelmiyor. Evet, su tüketimi mutlaka sütünüzün artmasına neden olur. Süt gelmesine neden olur. E, yediklerimizin süte dönüşmesine neden olur ama çok fazla su tüketimi de sütü azaltabiliyor. Sigara içimi sütü azaltabiliyor. E, nezlede gripte alınan bazı ilaçlar sütü azaltabiliyor. Ee, şöyle söyleyeyim, ee, su konusuna tekrar değinmek istiyorum. Emziren anneler emzirdikleri sürece isteğe bağlı, yani ihtiyaçları olduğu kadarın sütü, suyu tüketmeleri gerekiyor. Fazlası ödem olur, şişlik olur ee, ve e, bebeğinize de bu ödemlerle birlikte hani su veremez, süt veremezsiniz. Dolayısıyla Ee, vücudunuz ne kadar suyu, suya ihtiyacı varsa onu tüketin lütfen. Fazladan çok fazla da su almayın. Vücudunuzu işte e, böbreklerinizi vesairelerinizi de yormayın sevgili anne adayları. Ee, bir de dil bağı sorunları oluyor bebeklerde biliyorsunuz. O dil bağı sorunları da mutlaka bir uzman tarafından giderilmelidir ki bebek rahat meme emsin. Aksi takdirde beslemek çok zordur bebekleri. Onu da mutlaka hemen bir uzmana göstermeniz gerekiyor. Dil bağının kesilmesi gerekiyor. Aman ha, o dil bağını vesaire de ellemeyin sevgili anneler. Ee, ödemi atmak için birçok yola başvurabilirsiniz ama bitkisel olarak yola başvurabilirsiniz. Nedir işte? Salatalıktır, nedir işte karpuz yemektir vesaire. Bunlar hani sizin vücudunuzdaki ödemi kolaylıkla atmanıza yardımcı olacak şeylerdir. O yüzden hani faz, başka bir ilaca vesaireye başvurmayın. Ee, annenin yumurtalığında çok fazla kist olması da testosteron oranını artırır. Bu da süt üretimini azaltır. Ee, yani şöyle söyleyeyim, bu durumda annenin memesinden iki üç hafta sonra süt gelebiliyor. Ee, kistlerden kurtulmanın tek yolu ise doğumdur. Ee, büyük ihtimalle de normal doğum yapan kişiler de kistlerden kurtulur. Ee, bazen plasenta rahim kaslarına da yapışık olabiliyor. Ee, geç atılıyor. Çok fazla kanamaya neden olabiliyor. Ee, plasenta içeride kaldığı zamanlarda da süt üretimi yine gerçekleşmeyebilir. Bunun da önlemlerini zaten doktorunuz alacaktır sevgili anne adayları. Ee, anne önceki bebeğini sezaryen ile dünyaya getirmişse, otuz beş yaş üzerindeyse ve çoklu gebelik riski varsa süt üretimi gecikiyor. Ee, burada da süt üretimi gecikiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. İkiz bebekleri olanlar e, ben nasıl süt üreteceğim vesaire düşünmesinler. Zaten iki plasenta demek e, anne vücudunun uyarılması demek. Fazlaca süt üretimi yapması gerektiğini e, vücut biliyor e, ve fazlaca süt üretecektir. Bu konuda da hiç canınızı sıkmayın sevgili anneler. Ee, şimdi süt üretimini gene zayıflatan konulardan bir tanesi de annenin gençlik döneminden itibaren obezite sorunu varsa bu durum süt üretiminizi olumsuz etkiler. O yüzden mutlaka e, hamile kalmadan önce en azından planlanmış hamileliklerde mutlaka bu e, obezite sorununun aşılması gerekiyor. Vücudun sağlıklı bir beslenme döngüsü içerisine girmesi gerekiyor. E, şöyle bir e, ana, kendimden bir örnek vermek istiyorum yine bu konuda. Ben ilk e, gebeliğimde e, yani iyi, kilom iyi olmasına rağmen, ortalama bir kiloda olmama rağmen hani dengeli besleniyordum kendi açım, açımdan ama e, şöyle söyleyeyim, zayıf bir kadın olduğum için daha doğrusu yani, yani e, boyuma göre zayıf olduğum için hani çok da fazla önemsemiyordum yediğim içtiğime. Dolayısıyla e, ilk bebeğimi hamile kaldıktan sonra e, birkaç e, ay öncesinde de öncesinden başlayan bir yeme değişikliği alışkanlığımı değiştirmiştim.
Dolayısıyla bu alışkanlık bana gebelik döneminde gebelik diyabeti olarak geri döndü. Sonra ben o gebeliğimi atlattıktan sonra iki buçuk yaşına kadar çocuğumu da emzirdiğim için daha çok dikkat etmem gerektiğini bildiğim için yememe içmeme, hani çocuğuma süt veriyorum benden ona geçiyor mantığıyla korudum ve gerçek anlamda da hani bir yaşam tarzımı değiştirmiş oldum. Yeme alışkanlıklarımı değiştirmiş oldum ve ondan sonra memeden kestikten bir müddet sonra da tekrar hamile kaldım. Şu anda hamileyim. Ve dolayısıyla bu gebelikte de evet diyabetim yok mu? Evet var ama beni tolere eden bir diyabet var. Yani ilk gebeliğimdeki gibi bir yudum bir şeyden aldığım zaman bir canım işte çekti bir bisküvi aldım. Onda şekerim fırlıyordu. Ama şimdi çok şükürler olsun ki daha bir şey gidiyorum, hani daha düzenli gidiyorum. Hemen böyle bir şey yediğimde hemen fırlamıyor şekerim vesaire. Bu da o aradaki zamanı iyi değerlendirip kendime iyi baktığım için sevgili anne adayları. E, mutlaka bunu da göz önünde, önünde bulundurarak e, gebelik planladığınız dönemlerde mutlaka çok düzenli beslenmeniz gerekiyor. E, hipnoz ya da işte yoga süt üretiminin artmasına e, yardımda bulunuyor. Nefes egzersizleri süt üretimini yardım, e, üretmenizde yardımda bulunuyor. Benim e, şu anda da fark ediyor olabilirsiniz, nefesimde problem var. Hani bunu aşmaya çalışıyorum. Bu hamileliğin getirdiği, yani karnım büyüdükçe e, çok fazla bir nefes sıkıntısı yaşadım. E, İnşallah onu da doğuma kadar halledeceğiz. Doğumdan sonra da bir sıkıntım kalmayacak. Aynı şekilde memelerden biri çok gelişmiş, diğeri az gelişmişse de süt üretiminde sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani bunun için de zaten doktorunuza başvurmanız gerekecek. Şunu da söylemek istiyorum. Memelerin çok büyük olması sizin çok fazla süt üreteceğiniz anlamına gelmez. Kilolu olmanız çok fazla süt üretimi yapacağınız anlamına gelmez. Süt üretimi tamamıyla ve tamamıyla hem genetik hem de aslında sizin kendinize ne denli baktığınızla alakalı bir durumdur. Hani onun kiloyla, meme büyüklüğüyle vesaireyle de ilgisi yoktur sevgili dinleyenler. Ee, meme tipi çok önemlidir. Memeler arasında üç parmaktan fazla aralık varsa bu durum risk faktörü oluşturur. Yani memelerinizin arasında üç parmaktan fazla genişlik varsa, dört parmak, yani ayrık, çok fazla ayrıksa memeler, bu da memenizden süt gelmesini engelleyecek sebeplerden bir tanesidir. Ee, doğuma yakın dönemde kullanılan antidepresan süt geç, geç gelmesine neden oluyor. Ee, yine ödemi e, aşırı olan annelerde e, idrar söktüren meyve ve sebzeler öneriliyor ki ödeminiz hemen e, atılsın. O yüzden bunu mutlaka doğum yapmadan önce de doktorunuza danışabilirsiniz. Bu anlamda sizin yiyip içebileceğiniz şeyleri de e, sıralayacaktır doktorunuz.
Ee, şöyle söyleyeyim. İçe dönük düz meme uçları obezite, hipertansiyon, vakumlu doğum ve acil sezaryen risk faktörlerindendir yine süt üretiminde. Ee, nasıl diyeceksiniz? Bunların hepsinin tabii risk, stres faktörü de olduğundan dolayı sizin sütünüzü de etkileyecek konular arasındadır. Ee, hipertansiyondan bahsettim. Burada notlarıma tekrar bakıyorum sizlere aktarmam gereken bir şeyler var mı diye. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Doğumda yaş ne kadar ileriyse süt hacmi de o kadar yüksek oluyor aslında. Ee, bir de erken doğum vesaire de süt geç gelmesine neden olabilir. Ama bunların hepsi bir tarafa bırakalım sevgili anneler. Evet, e, dediğim gibi bazen vücudumuzda tabii ki bazı sıkıntılar, işte memelerin ayrık olması vesaire, çocuğumuzda dil bağı olması bilmem ne, bunlar evet doktorların müdahale edebileceği şeyler ama bunların dışında da bütün bunların dışında da aslında tek neden bizim huzurumuz, mutluluğumuz, stresli olmayışımızdır. O yüzden lütfen emzireceğiniz dönemde, hamilelik döneminde, lohusalık döneminde elinizden geldiği kadar stresten uzak durun ki sütünüz artsın. Dinlenin, kendinize iyi bakın. Suyunuzu için, yemeğinizi yiyin ama uyumayı da unutmayın. Uykusuzluk bu dönemde gerçekten çok sıkıntı yaratır süt üretiminde. O yüzden mutlaka yanınızda da birileri varsa sizden de şanslısı yoktur sevgili dinleyenler. Umarım çok güzel bir hamilelik geçirirsiniz ve devamında da bebeğinize süt verme şansını elde edersiniz. Süt vermek yani bir anne adayının karşılaşacağı, annenin karşılaşacağı, bir kadının yaşayacağı en güzel duygulardandır. O yüzden Allah herkese nasip etsin diyorum sevgili dinleyenler. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.